Evet arkadaşlar, size biraz Kübalıların yaşamından, hayatından bahsetmek istiyorum. Kübalılar genelde sıcakkanlı insanlar ama benim gördüğüm kadarıyla kimse çalışmıyor. Burası tabii sosyalist bir rejim. Devlet her şeyi veriyormuş bunlara. Yani işte un, tuz, temel ihtiyaçlar. Devlet ücretsiz bir şekilde veriyormuş herkese. O yüzden burada yeme içme sıkıntısı yok. Kimsenin karnını doyurma sıkıntısı yok. Hatta elektrik bayağı ucuzmuş. Böyle aylık bir dolar gibi bir şeymiş. E, su da ucuzmuş. E, interneti isteyen evine çekebiliyormuş. Böyle tabii herkes çekemiyor çünkü e, kısıtlı. Onun için bir rüşvet falan herhalde vermek gerekiyor. Genel olarak Kübalılar çok rahat insanlar. Kimse ciddi bir şekilde çalışmıyor. Zaten gerçi bu sıcakta çok çalışılmaz ama herkes çok rahat bir şekilde davranıyor. Böyle kimse işinde gücünde değil gibi. Devlet memurları, çalışanlar da e, aylık çok cüzi bir miktar maaş alıyorlarmış. Tabii bunların haricinde ek iş yaparak, ne bileyim işte böyle bahşişlerle falan, kaçak şeyler yaparak, işte kaçak sigara, kaçak puro satarak falan o şekilde e, geçimlerini sağlıyorlar. Devlet burada genel sadece temel ihtiyaçları veriyor. Yani size ölmeyecek kadar e, yemek veriyor. Lüks içinde de yaşayamıyorsunuz. Yani tam bir sosyalist rejim. Kimsenin zengin olma gibi bir lüksü yok. Atıyorum çok para kazandınız. Bu devlet bu parayı alıyor. Yani çünkü nereden kazandın diye soruyor. O yüzden Kübalıların yaşamı yani fakir bir şekilde yaşıyorlar. Havana genel olarak güvenli bir yer arkadaşlar. Yani zaten sosyalist rejim olduğu için her yerde polis var. Güvenlik güçleri var her yerde. Ve cezalar da ağırmış. Herhangi bir suçta e, direkt hapse atıyorlarmış. O yüzden korku var ve suç oranı o yüzden çok yüksek değil. O yüzden çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani biz yaşamadık şu ana kadar. Yani Küba'nın genelinde internete bağlanmak çok zor. İnternete bağlanmak için buranın telekomünikasyon şirketinden böyle bir kart alıyorsunuz. E, o kartta size işte kullanıcı adı, şifreniz yazıyor. İnternet her yerde yok bu arada. Sadece böyle public alanlarda, böyle parklarda falan internet var.
Mesela şöyle millet toplanıp burada internete giriyor. Çünkü internet sadece burada çekiyor. Yani internet her yerde çekmiyor. Her yerden giremiyorsunuz. Çok ilginç yani yirmi birinci yüzyılda internet, internete sadece belli alanlardan ulaşabiliyorsunuz. İşte genelde parklar oluyor. Yani parkların listesi internette var. Aldığınız internetin saati bir kuk, yani e, bir dolar falan yapıyor. Ama buradan on, o kartı buradaki satıcılardan da alabilirsiniz. Böyle el altından falan satıyorlar burada. Genelde bu public alanlarda el altından satanlar oluyor. Bunlardan da alabilirsiniz ama bunlar daha pahalı oluyor. O yüzden çok güvenmemek lazım. Ee, hem daha pahalı oluyor hem de güven açısından. Buraya gelirken internette forumlarda yemeklerde kalite aramayın yazmışlardı. Harbiden öyle yani yemeklerde artık kalite malite aramıyorum. Eli yüzü düzgün bir e, restoran görürseniz girin ve yemek yiyin. Çünkü genelde çok temiz değil restoranlar. Size birkaç yer tavsiye edebilirim. Bu El Capitolio eski hükümet binasının karşısından girdiğiniz zaman yol boyunca bir birkaç tane restoran, kafe var. Onlar gayet temiz. Küba'da restoranlarda tip sistemi var. Yani servis ücreti almıyorlar ama yemek sonunda e, tip yani bahşiş vermenizi bekliyorlar. Bayağı talepkarlar bunda yani e, vermeniz lazım tip yani bahşiş. E, atıyorum bir iki pound bıraksanız yeterli olur. Ama o size kalmış. İsterseniz beş, beş kuk da bırakabilirsiniz yani beş pound, beş dolar. E, o size kalmış. E, aynı Amerika'daki sistem yani tip bahşiş usulü çalışıyorlar. E, ayrıca Kübalılarla anlatmayı unuttuğum çok önemli bir şey daha var. Burayı gezdiğiniz zaman şehrin her yerinde böyle müzik çaldığını göreceksiniz. Özellikle gündüz vakti restoranlarda falan böyle zaten canlı müzik çalıyor. Neredeyse bütün restoranlarda canlı müzik çalıyorlar. Yemeği bitirdiğiniz zaman sizden tabii e, bir tip istiyor bunun için bahşiş. Onun haricinde böyle akşam akşama doğru da herkesin elinde böyle hoparlörlerle geziyorlar millet. Çoluk çocuk, genç, yaşlı herkes elinde hoparlör. Yüksek sesle müzik dinliyorlar. Yani şehrin her yerinde müzik var. Yani sürekli müzik duyacaksınız burayı gezerken.